Evet.
ışığında.
Evet, yani düşük risk olanlarda hipertansiyon önemsizdir değil ama e, yüksek riskli olanlarda çok daha özenle kan
Değil elbette ama.
Evet.
basıncının kontrol edilmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten biliyoruz ki yani e, bir artı bir e, olduğu zaman risk faktörü hiçbir zaman e, risk artışı eşittir iki olmuyor. Yani risk artışı geometrik gittiği için e, her halükarda çok e, mantıklı geliyor. Ve ben de yani kendi klinik uygulamama bu senin söylediğin şeyi, prensibi e, benimsedim.
Evet, bu sırada e, <clears throat> HOPE üç çalışmasında
E, evet.